Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu bir gün diler. 9 Nisan Cuma. Maarif Kütüphanesi'nin kuruluşu 1860. Mimar Sinan'ın ölümü 1489-1588. Medeniyetin emir ve talep ettiğini yapmak insan olmak için kafidir. Atatürk. Atatürk için ne dediler? Üstün iradesi, tükenmez cesareti ve eşsiz seziş ile hasımlarını dize getirdi. Fazilet ve ciddiyeti 3 yılda memleketine yalnız askeri değil, aynı zamanda tam ve doyurucu bir siyasi zafer de kazandırdı. Perrone di San Martino. Günün tarihi. 33 yıl önce bugün şair ve gazeteci yazar Şevket Rado vefat etti. 71 yıl önce bugün Türk karikatürünün babası Cemil Cem İstanbul'da vefat etti. 433 yıl önce bugün büyük Türk mimarı Sinan 98 yaşında vefat etti. 166 yıl önce bugün 4 yıldır süregelen ve 600 binden fazla askerin ölümüyle sonuçlanan Amerikan İç Savaşı, Güney Orduları Kumandanı General Robert Lee'nin Kuzeyli mevkidaşı General Grant'a teslimiyle son buldu. Atasözleri. Her ağaçtan kaşık olmaz. Yalancının evi yanmış, kimse inanmamış. Hazıra dağlar dayanmaz. Alzheimer nedir? Alzheimer öncelikli olarak 60 yaş ve üzerinde tam bilinmeyen nedenlerle sağlıklı beyin dokusu bozulmasıdır. Bunun sonucunda zihinsel ve sosyal yeteneklerde günlük işleri bozmaya yetecek şiddetle kayıplar yaşanır. Yaşlılığın değil, anormal beyin süreçlerinin bir sonucudur. Alzheimer, demans tiplerinden biridir. Beyin hücrelerinin zamanından önce ölmesi ve küçülerek aktivitesini kaybetmesinden kaynaklanan bir hastalıktır. Alzheimer hastalığı ilerleyen dönemde hastanın çevreyle ilişkilerinin bozulması, kendisine dahi bakamayacak duruma gelmesi evrelerine sahiptir. 60 yaşında Alzheimer görülme oranı %10 civarındadır. 80 yaşında ise %50'lik bir görülme sıklığı vardır.